Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, Ocak ayının en özel gecesi yılbaşı gecesidir. Ocak ayının biri ile on beşi de çok önemlidir. Her ayın, her ayın biri ile on beşi çok değerli günlerdir. Çünkü neden? Güneş o burcun önemli yıldızlarıyla kavuşum halindedir. O yüzden önemlidir. Şimdi yılbaşı olduğu için ben kestane de koydum ve nar, evimizin bereketini artırmak için. Şimdi bu ritüelimiz, evet ben yılbaşı gecesi eğlence de var, dua da var. Ne zaman? Gece on ikiden sonra. Ee, ve nar patlatacağız. Çünkü benim üç tane dileğim var. Ee, evet, giriş kapımıza, giriş kapımıza gece on iki olduğu zaman, yani yeni yıl artık girildikten sonra, yani iki bin yirmi üçe girdikten sonra kapımızın, giriş kapımıza niyet edeceğiz. Niyetimiz ne olabilir? Paraysa para, sağlıksa sağlık, mutluluksa mutluluk, çocuksa çocuk, ne istiyor isek onu dileyerek ondan sonra patlıyoruz. Yani patlayıp gitmek için, çoğalmak için, üremek için. Çünkü nar biliyorsunuz çok değerli bir bitki, çok önemli bir bitki. Ee, yani meyve daha doğrusu, ee, bereketli bir meyve. O yüzden nar, e, örneğin bu Ocak ayında yılbaşında patlattık diyelim. Başka zamanda iş kurduğumuzda, yeni iş kurduğumuzda, yeni işe girdiğimizde o zaman da yapabiliriz. Bu da çok değerli, önemli. Ee, şimdi biz burada ritüelimizi yaparken, yani dualarımızı ederken bu meyveler de bize şahitlik yapacak. Ee, Ocak ayının en önemli, en değerli yıldızları, evet, iskelet sistemimizi yönetiyor Oğlak Burcu ve kemiklerimizi, dişlerimizi. Ee, biz burada okuyacağımız dua Ya Mukaddim. Ya Mukaddim, bakın e, bu da kemiklerimize çok fayda verir. Hem gribal durumlara çok iyi gelir kestane. Yani yılbaşının şöyle ocakta güzel bir kestane e, patlatmak çok önemlidir. Bak bunlar da patlayıp gittiler böyle. Çoğalacağız anlamındadır. Şimdi yılbaşında ne isteyebiliriz? Tabii ki sağlık, öncelikle sağlık, beden sağlığı, ruh sağlığı. İkincisi huzur ve mutluluk. Üçüncüsü tabii ki para, iş, kariyer. Ee, bunlar çok önemlidir. Allah herkesin sağlığını, e, sıhhatini, mutluluğunu, huzurunu ve parasını bereketlendirsin diyorum. Herkesin dilekleri olsun. Güzel dilekler ama. Güzel dilekleri. Bakın narın güzelliğini görüyorsunuz değil mi? İşte bu yılbaşının en özel meyveleri bunlar.
E, tabii diğer meyveler de çok değerli ama bunlar bereketli. Biz ne yapacağız? Bereketimizi artırmak için okuyacağız. Bir, ilk başta okuyacağımız dua La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuzdur mutlaka. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu yeniden dirilmek, yeniden ayağa kalkmak. Tam da Oğlak Burcu'na yakışır bir duadır. Bir de Ya Mukaddim. yüz seksen dört adet Ya Mukaddim'i çekiyoruz. Çünkü Ya Mukaddim zaten Satürn gezegeninin esmasıdır. Bunu çekiyoruz yüz seksen dört adet. Ha fazla çekerseniz sizin yararınız olur. Ee, bu az önce söylediğim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu bin adet, ben bin adet deneyimledim. Bin adette hedefe ulaşıyorsunuz. Yani nedir bu? on ikiden vurmak. Zaten Oğlak Burcu'ndan da biraz söz edeyim. Oğlak Burcu kainatın yani evrenin onuncu evi. E, Satürn gezegeni de yedinci katı yönetir zaten. yedinci kat gök semanın e, etkisi vardır onda. E, şimdi bu kemiklerimiz, iskelet sistemimiz ve e, tepe noktamızdaki bıngıldağımız var ya, beyin, üst beyin. Ha, bıngıldağımızı yönetir. Yani Satürn'ün bir de ayrıca e, hem boşaltım sistemini e, hem sinir sisteminde yönettiği söylenir. Çünkü Merkür'le ortak yönetir sindirim sistemini ve sinir sistemini. Ee, onun da etkileri vardır. Çünkü biz e, sinirlendiğimiz zaman ne oluyor? Bütün vücudumuz knockout oluyor. İşte bu e, sinir sistemimize bu Ocak ayı boyunca özellikle Mars İkizler Burcu'nda olduğu için söylüyorum. Sinir sistemimize çok dikkat edeceğiz. Ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat edeceğiz. Kimseyle tartışmaya girmeyeceğiz. Çünkü tartışmaya girmek aşağı çekilmektir. Düşüşe geçmektir. Çünkü karşı taraf eğer sizin bir e, düşmanınızsa diyelim, siz her konuştuğunuzda ona açık verirsiniz ve knockout olursunuz. Konuşmak çözülmektir arkadaşlar. Konuşmayacağız, tıp oynayacağız. Yani Satürn gibi sağlam ve dik duracağız. E, bir Oğlak Burcu gibi çok akıllı, zeki e, ve hedefimizi belirleyeceğiz. Çünkü Oğlak Burcu hedefi on ikiden vurmaktır. Ha, bütün Oğlaklar böyle mi? Tabii ki değil. E, diğer gezegenlerin etkisinde fazla olan arkadaşlar var. Onlar diyor ki ne bana, e, siz sizin anlattığınız gibi değilim ben diyor bazıları.
Ama bu bazılarını etkilemez çünkü ayı nerede? O önemlidir. Ay burcu önemlidir. Ay burcu hislerimizi yönetir. Ee, Güneş burcu ise bizim dış görünüşümüz, dışa vuruşumuz, hareketimiz ve ömür boyu e, temsil ettiğimiz konudur Güneş burcumuz. Çünkü Güneş burcu önemli. Ha, yükselen de önemli. Şöyle bir yerde bir sıkıntı, takıntı oldu, bir şanssızlık yaşadık. Ee, yükselen de burada bize bonus, yani bir artı katkı yapıyor. Bu da önemlidir arkadaşlar. Söylediğim gibi bu ayın bereketi çok önemli. onuncu evinden bahsettim. onuncu ev kariyer evidir. Yani çabaladıysan o kariyere çıkarsın. Oğlaklar nasıl keçiler kayaların en zirvesine çıkar. İşte öyledir. Ve kazancımızı da bereketlendirmek gerekir. İşte bol bol nar yiyeceğiz, nar suyu içeceğiz. Neden? E, damarımızdaki kan da yenilenecek, yani D N A'larımız da yenilenecek. E, gribal bir durumlarımız varsa, vücudumuzda, kemiklerimizde bir iltihap, bir e, iltihabımsı şeyler varsa kestane zaten onun için büyük bir çözümdür. Tekrar edeyim, evet, yılbaşında nar patlatıyoruz. Benim üç tane dileğim var. Ee, evim için, dükkanım için ve kazancım için. Evet, tabii ki sağlık da dileyeceğiz. Ee, gece on ikiden sonra e, dış kapımıza, yani kapı girişimize, evimizin kapı girişine patlatıyoruz, niyetimizi yapıyoruz. Tabii ki sizin niyetleriniz çeşitli olabilir, değişik olabilir, evlat isteyen olabilir, büyümek, gelişmek isteyen olabilir. Çünkü hangi yaş grubunda olduğunuzu bilmediğim için dinleyenlerin, o yüzden herkese ortak öneri sunuyorum. Siz niyetinizi yapın, patlatın ve dualarınızı da yapın sonra. İçeri girin, bir abdest alıp bir tesbih alın elinize. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu sizin e, canlandıracaktır, yenileyecektir. Allah'ın en büyük, en güzel dualarından birisidir bu. Ee, Hazreti İsa'ya bağışlanmıştır. Hazreti İsa hani bu e, ona demişlerdi ki siz peygamber olduğunuzu ispatlayın. Ç- geçer zaten Kur'an-ı Kerim'de, okuyanlar bilir. E, diriltin, yani ya bahis de çekebilirsiniz arkadaşlar. Yeniden dirilmek, hücrelerimizi, D N A'larımızı yeniden ayağa kaldırmak içindir. Tabii ki Oğlak Burcu kemikleri yönettiği için kemiklerimize dikkat edelim. Tabii ki sütümüzü de unutmayalım. Çünkü dua ediyoruz, hava elementini çalıştırıyoruz. Bunlar hem toprak elementi patlaması ateşte olduğu için ateş elementi, Su, bunların içindeki su var tabii ki. Su elementi, dört elementi de çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu dört elementi bize şahitlik yapıyor. Bizim okuduğumuz dualara şahitlik yapıyor. Evet, e, yeni yılımız iki bin yirmi üç yılımız hepimize hayırlar getirsin. Sağlık getirsin, mutluluk getirsin, huzur getirsin. Para isteyene para, eş isteyene eş, evlat isteyene evlat bağışlasın Yaradan. Evet, çok bereketli olsun iki bin yirmi üç yılı. Ben de üç tane patlatacağım. Böyle bu güzel Türkiye'miz yani coşsun, şahlansın, ayağa kalksın. İşte Ya Mukaddim'i de okuyalım arkadaşlar. Allah hepinizin dualarını kabul etsin diyorum. iki bin yirmi üç yılı hepinize hayırlı olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.